He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you got a little trouble or you've taken a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Merkez Kütüphanesi. Hey çocuklar, kendime bir sürü arkadaş kitap bulabileceğim bir yer. Affedersiniz efendim. Ben bir kitap arıyordum.
Hayalet!
Hollanda. Güzel arkadaşlıklar ülkesi. Yaşasın. Burası yeni arkadaşlar bulabilmek için harika bir yer. <laughs> Tahta bir ayakkabı. İzinsiz olarak ayakkabını alıp kullandım.
Sen yabancı birine benziyorsun. Adın ne senin?
Benim adım Casper.
Benim adım da Hans. Seninle oynamayı çok isterdim ama daha önce işimi bitirmeliyim.
Dinle Hans. Oyun oynarken de işini yapabilirsin.
Ya.
Diğer tarafa otur Hans.
Casper, tereyağı böyle çok daha kolay çıkarılıyor. Odunları kesmenin bu kadar kolay olabileceğini doğrusu hiç düşünmemiştim. <laughs> Ne eğlenceli. Elma toplamak, piknik yapmak gibi. Tamam Casper, bu sütleri de götürdükten sonra bugünkü işimiz bitiyor.
Tamam Hans.
Aa, Casper, suyun akışını engellememiz gerekli.
Sen parmağını buraya koy Hans. Ben de gidip yardım bulayım. Affedersiniz efendim, acaba...
Hayalet!
Aa,
Herkes dinlesin, baraj delinmiş.
Hayalet!
İmdat! Casper imdat! Ah, imdat! Ah, yaşasın! Baraj deliğini kapatmayı başardın.
Ah!
Teşekkürler Casper. Sen çok iyi bir iş başardın.